Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün son zamanların en sevilen parkuru kasisli iniş parkurundayız. Ve bugün ise sevilen Alman arabalarıyla karşınızdayız arkadaşlar. Güzel olacak. Önce Porsche Panamera'yı görüyorsunuz şu an için. Baldi kullanacak bu güzel Alman arabasını. Yanında Audi A6 bizlerle olacak. Burada Volkswagen Passat var arkadaşlar. Arka tarafta bir Opel Insignia görüyorsunuz. Recep abi kullanacak. Burada bir BMW M4 var. Çok güzel bir araba gerçekten. Yanında ise Mercedes E63 AMG bizlerle arkadaşlar. Bugün son zamanların dediğim gibi en sevilen parkuru oldu resmen kasisli iniş parkuru ve bugün ise sevilen Alman arabalarıyla karşınızdayız. Zaten bütün markalar Almanya'ya ait. Alman arabası biliyorsunuz arkadaşlar. Almanların ve çok da güzel arabalar var bugün de. Sizin favori arabanız hangisi? Baktığınız arabaları gördünüz. Yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Ve ilk olarak ben başlayacağım. Audi A6'yı kullanacağım arkadaşlar. A6'nın performansına çok güveniyorum gerçekten. İyi iş yapacağını düşünüyorum. Bakalım bugün neler yapacağız. Audi A6'cılar iyi izleyin. Ben kullanacağım ve parkuru bitirmeye çalışacağım sizler için. A6 ile şu an için başladım arkadaşlar. Kasisli iniş parkuru biliyorsunuz çok tehlikeli ve bitirmesi çok zor bir parkur arkadaşlar. Şu an için iyi başladım diyebilirim sizlere. İnanılmaz bir parkur gerçekten. Ama çok eğlenceli ve sizin de çok sevdiğiniz bir parkur oldu. Bu üçüncü kez gelişimiz kasisli iniş parkuruna. Biraz şu an için dengeyi kaybettim. Tekrar toparladım. Sıkıntı yok ama sağ tarafa çok fazla gittim. Düzeltemeyebilirim ve tabii ki. Abi bir kere yoldan çıktığınızda yola tekrar girmek çok zor ve gördüğünüz gibi zaten bir sağa doğru gitti araba gördünüz. Havada kontrol etmek imkansız olduğu için diskalifiye oldum. İlk performans maalesef başarısız. Şimdi kaptanı izleyeceğiz. Yine çok sevilen bir Alman arabası Volkswagen Passat arkadaşlar. Bakalım Passat bugün kaptanla neler yapacak? Neredeyiz? Kasisli iniş parkurundayız. Aracımızı görüyorsunuz. İç kısmı orijinal iç kısım değil. Yani bu öylesine koyulmuş bir kokpit falan var. Bakalım Passat bugün kaptanla parkuru bitirebilecek mi? Ve başlıyor arkadaşlar. İyi izleyin Passatçılar. Hadi bakalım şimdi bir atlayış. Güzel güzel. Böyle giderse çok güzel arkadaşlar. Ama bir sağa bir sola dönerse orada işler karışıyor biliyorsunuz. Şu an Passat muhteşem gidiyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel gidiyor. Aman bir sağa sola dönmesin. Bak bunu yapmayacak abi işte. Bak şimdi ortalık karışabilir söyleyeyim. Çok fena bir şekilde. Araç sağa doğru gidiyor, muhtemelen kurtaramayacağını düşünüyorum. Passat toparlaması lazım. Ve Ah be. Abi yola değse 1 metre mesafe sola kaysa oradan devam edip parkuru bitirecekti. Ama maalesef kaptanın da performansı başarıya çok yakınlaşmasına rağmen maalesef olmadı ve diskalifiye oldu arkadaşlar. Şu an için yani sevilen Alman arabaları güçlü müçlü ama çok kötü başladık. Hiç kimse parkuru bitiremiyor. Gerçi parkurumuz da çok zor arkadaşlar. Zaten bunu biliyorsunuz. Şimdi Porsche Panamera karşınızda. Baldi'nin arabası. Bakalım bugün Porsche Panamera ile Baldi neler yapacak? Kasisli iniş parkurundayız arkadaşlar. Arabamızı görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Ve ben bugün parkuru bitireceğine inanıyorum Baldi'nin arkadaşlar. Umarım iyi bir performans gelir. Porsche'ciler yine bir çok güzel lüks bir Alman markası arkadaşlar. Araba markası biliyorsunuz Porsche ve Panamera şu an karşınızda. Çok dik abi, öyle kırmızı yerden geçmemesi lazım. Kırmızı yerde arkadaşlar araç böyle gördüğünüz gibi direksiyon hakimiyetini kaybettiriyor şoföre ve böyle taklaya başlıyorsunuz. Ve artık sanırım başarı gelmez arkadaşlar. Çok zor. Çok zor hem de. Abi bu ne böyle? İnanılmaz bir takla şovu var şu an için. Arabanın düzelmesi gerçekten büyük bir şans olacak derken yavaşladı. Ve toparladı, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam ediyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Sağ taraf atladı. Güzel. Tekrardan abi çok dikkat etmesi lazım. Çok dikkat etmesi lazım. Porsche dur, tamam, bir şey yok. Abi parkuru bitiriyor adam. Resmen parkuru bitiriyor. Bak o kadar kötü başladı dedik. Adam resmen baldi şu an için. Porsche Panamera. Mükemmel bir performansta parkurun sonuna geldi. Gerçekten beni şaşırttı. Çünkü kötü başlamıştı biliyorsunuz. Çok fazla takla attı. Çok fazla yoldan çıktı. Ama büyük şans. Gerçekten büyük şans arkadaşlar. Yani mükemmel. Diyecek bir şey yok. Gerçekten mükemmel. Çok iyi bir iş çıkardığını söyleyebilirim Baldi'nin. Tebrik ediyoruz. Sonunda başarı geldi arkadaşlar. Daha ne olsun. Hadi bakalım şimdi Batman'i izleyeceğiz. Batman bugün Mercedes E63 S AMG'yi kullanacak. Araba çok güzel arkadaşlar ve inanılmaz güçlü bir Alman arabası. Çok sevilen bir Alman arabası. Biliyorsunuz zaten. Ve bakalım bugün kasisli iniş parkurunda Batman'in performansı nasıl olacak? Beraber göreceğiz arkadaşlar. Arabayı şöyle bir görün. Mükemmel değil mi? Gerçekten çok güzel gözüküyor. Performansı da umarım düşündüğümüz gibi olur. Bakacağız ve göreceğiz arkadaşlar. Şu an için devam ediyor. Sadece çok dikkatli olması lazım. Bizim için önemli olan o. Aman abi dikkat.
Dikkat, aşağı doğru yardıra yardıra gidiyor. E63 S AMG arkadaşlar. Çok pahalı ve hızlı bir Alman arabası diyeceğim. Bir an önce toparlaması lazım Mercedes'in. Çünkü çok fazla takla atıyor. Acilen toparlaması lazım. Sağ taraftan aşağı düşecek. Abi yapma bunu. Kaput da gidiyor bakın. Sağ tarafta kaput uçuyor. Ve yine diskalifiye geldi. Yine diskalifiye geldi gördüğünüz gibi. Ve o araba resmen pert oldu arkadaşlar. Yakında bunların da çöplüğüne gideceğiz. Çöplüğe gidecek araç sayısı iyice arttı. Bayağı bir aracımız var çöplükte. Bunlara bir gün gideceğiz ama ne zaman bilmiyorum. En kısa zamanda diyebilirim. Ve Batman de diskalifiye oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Recep abi. Abi bu adam bu işi yapar. Bak söylüyorum, Opel Insignia'da yine bir sevilen bir Alman arabası arkadaşlar. Kasisli iniş parkurunda Recep abi özellikle bu arabayı çok istedi. Niye bilmiyorum ama gerçekten çok istedi. Bakalım Insignia bugün Recep abiyle neler yapacak, beraber göreceğiz. Şu an için sadece dikkat etmesi lazım. Aman abi, aman abi, aman abi, aman taklaya gelme, taklaya gelme. Dikkat etmesi lazım. Hala araç dönüyor, bir düzeltebilmesi lazım derken geri geri geldi. Tekrardan devam ediyor. Bu bir avantaj aslında. Aracın hızı kesildi. Tekrar düzgünce bir uçma fırsatı geldi Recep abiye. Ama Recep abi iyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor bilemedim. Biraz döne döne gidiyor. İki kapıyı kapatsa çok iyi olacak derken sol tarafa doğru çok yaklaşıyor. Aman Recep abi. Abi ne yapıyorsun ya? Ya abi gene git. Aa, arabadan atladı. Paraşütünü aç çabuk. Paraşütünü aç. Aa, tamam süper. <laughs> Neredeyse diskalifiyenin diskalifiyesi olacak. Adam ölecekti resmen arkadaşlar. Bir de arabadan atladı. Paraşüt açamazsa büyük problem olabilirdi. Şu an için Recep abi aşağı doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Araba nerede? Bak Recep abi sağ tarafta Opel kırmızıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Oraya doğru Recep abi. Oraya doğru abi. Devam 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 devam. Çok fazla yaklaşma. Abi direklere takılırsan biliyorsunuz arkadaşlar olacağı. Valla paraşüt birbirine girer ve Recep abi aşağı düşer. Abi oradan geçme, paraşüt takılır. Abi oradan geçme. Abi oradan geçme dedikçe adam resmen inadına oradan geçti ya. Bak bak sürünüyor. Neyse bir şey yok. Recep abi 9 canlı arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Ve maalesef bir diskalifiye daha geldi. Bugün gerçekten sürekli diskalifiye geliyor arkadaşlar. Sadece Baldi parkuru bitirdi biliyorsunuz. Porsche Panamera ile. Şu an demir adamı görüyorsunuz. Arabasını gösteriyor. BMW M4 arkadaşlar. Yine mükemmel bir araba gerçekten. Çok sevilen bir Alman arabası ve çok ama çok hızlı. Onu söyleyeyim. Gerçekten çok hızlı. Bakalım göreceğiz. Şu an M4'ü görüyorsunuz arkadaşlar. Ama çok dikkat etmesi lazım işte. Gerçekten çok dikkat etmesi lazım. Göreceğiz. Yapabilir mi? Yapamaz mı? Onu beraber göreceğiz. Şu an için döne döne yan yan tuhaf tuhaf gidiyor gördüğünüz gibi ama kurtarması lazım. Bu dönüşün sonu sıkıntı olur arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Gerçekten sıkıntı olur. Bir an önce toparlaması lazım. Ama şu an yani biraz Sıkıntı var diyecektim ama iyi durdu. Badi de böyle olmuştu sanırım. Aynen böyle olmuştu. Ve şu an M4 resmen inanılmaz bir hasar alarak kaput kapı falan her taraf parçalanarak aşağı doğru iniyor. Ama düzeltebilmesi lazım. Güzel bir şekilde. Şimdi uçuş geldi. Mükemmel bir performans. BMW M4 ve Demir Adam şu an için helikopter gibi döne döne. Allah yavaş ol. Tamamdır. Mükemmeldi. Abi çok güzel bir performans. Porsche Panamera'dan sonra BMW M4'ün de bugünkü performansı gerçekten çok güzeldi. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Daha ne diyebiliriz ki? BMW M4 ve Porsche Panamera mükemmel iş çıkardı. Umarım favori arabanız bu ikisinden biridir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.